Edirne'de ihya edilen tarihi İlhan Koman Konağı butik otel olarak hizmet verecek.
Bizler de İl Özel İdaresi olarak hatırlayanlarınız vardır. iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayı meclisinde bir karar almıştık. Bununla ilgili İl Özel İdaresi bir proje yapmıştı. İlhan Koman Evi ile alakalı. altı ay, altı odalı bir konağın e, butik otele çevrilmesi ve halkımıza hizmet vermesiyle alakalıydı. Biz de bir köşesinden neresinden tutarız diye o zaman da sizler de haber yapmıştınız bunu. Şimdi konağımız bitti, toparlandı, iç teşrifatı hazırlandı. Ee, inşallah biz de bu Plan ve Bütçe Komisyonumuz bu hafta kararını verecek. Komisyon kararı doğrultusunda otelin fiyat çalışmaları da tamamlandıktan sonra Sayın Valimizin takdiriyle de konak e, hem Edirnelilerin hem de gelen misafirlerimizin hizmetine açılmış olacak. E, tarihi konağı Sayın Valimizin e, müthiş çabalarıyla e, Edirne'deki esnaflarımızla birlikte ihya edilmesi noktasında bir çalışma yapılmıştı. O yüzden bu, biz de buradan bir çağrı daha yapmış olalım Edirnelilere, Edirnelileri sevenlere, iş adamlarına, e, bu işe gönül vermişlere, turizmcilere. E, Edirne gündüzüyle, gecesiyle, tarihiyle, e, o muhteşem nehirleriyle e, Avrupa'ya açılan son kapımız ve yüz yıllık Osmanlı'nın başkentliğini yapmış, her tarafında tarihi dokusu olan bir şehir. E, bizler bir köşesinden tutmuş olalım ama bu iş devam etsin. E, konaklarımız yaşasın, e, hizmet etmeye de devam etsin. Çok teşekkür ediyorum.